Zorbalığın tanımını yapmak gerekirse daha güçlü, daha iyi bir statüde bulunan kişi veya grubun kendisinden daha güçsüz olan kişi veya gruba bilerek tekrarlayıcı nitelikte sözel, fiziksel veya psikolojik şiddet göstermesi durumudur diyebiliriz. Baktığımızda araştırmalar gösteriyor ki aslında sosyal becerileri yetersiz olan çocukların zorbalığa maruz kalma oranları ne yazık ki artabiliyor. Zorbalığa maruz kalan çocuklara bakıldığında genelde tek olan, yakın arkadaşlık ilişkileri olmayan çocuklar kurban olarak daha fazla görülüyor ve seçilebiliyorlar ve onlar üzerine de oynanabiliyor. Çünkü onları koruyacak, kollayacak, durumlarda müdahale edecek aslında bir çevrelerin olmadığı düşünülüyor. Hatta genelde tam da zorbanın ihtiyacı olan, yani ilgi çekmesini ve çocuğun tepki göstermesini sağlama amacına da karşılayan nitelikte bu çocukların, zorbalığa maruz kalan çocukların fazlasıyla e, reaktif tepkiler verebildikleri de görülebiliyor. Zorbalık küçük yaş grubunda daha çok fiziksel şiddet olarak gösterir kendisini ama e, yaş büyüdükçe daha çok bu sözel zorbalık şeklini alabilir. Bir de tabii her şeyin elektronik ortam üzerinden döndüğünü düşündüğümüzde e, şu dönemde siber zorbalık konusu da var ki o da daha aktif kullandıkları ve sosyal ağlara da sahip oldukları için özellikle ergen grubu için çocukların detaylıca bilgilendirilmesi gereken, koruyup kollanmaları gereken bambaşka alanlardan bir tanesi. Çocuklarla zorbalıkla baş edebilme becerilerini geliştirme üzerine çalışmadan önce öncelikli olarak zorbalığın tanımının ne olduğunu anlamalarını sağlamak lazım ve bir de perspektif alma becerileri kullanılarak aslında zorbanın neyi neden yaptığını ve bizim davranışlarımızı da nasıl yorumlayabiliyor olacağını oturtmak lazım. Çünkü bu kısım temel olarak anlaşıldıktan sonra uygulanılacak davranışsal taktikler ve beceriler, kurgulanan beceriler bunların üzerine işlendiğinde olumlu sonuçlar alınacaktır. Çocuklar zorbalık yaşadıkları zaman bazen bunu yetişkinlerle paylaşırlar. Sözel zorbalıkta genelde bilinen ve yetişkinlerin de verdiği öneriler işte birisi seninle dalga geçerse sen de git dalga geç ya da hemen öğretmenine söyle gibi şeyler olabilir. Ama bunlar aslında durumu yine doğal ortamda baktığımızda çözmezler, aksine daha da pekiştiren durumlar olabilir. O nedenle çocukla zorbalığı bitirecek yöntemlerin asıl üzerinde durulmalıdır. Bu yöntemler de farklı zorbalık türlerinde birbirinden farklı olan yöntemlerdir. Yani her zorbalık türüne aynı yöntemler işe yaramaz. Sözel zorbalığa baktığımızda sözel zorbalıkta çocuğun karşı tarafı hiç takmıyormuş gibi görünmeyi öğrenmesi gerekir. Bu gerçekte aslında böyle olmayabilir. Yani çocuk sözel bir saldırı olduğunda bundan çok etkilenebilir ve kendisini hiç iyi hissetmeyebilir.
Takmıyormuş gibi görünmek aslında burada yapacağı stratejik bir baş etme şeklidir ve kendi içinde birçok farklı şekilde de yapılabilir. Bunun mantığı onun için çocuk ergenle oturtulduktan sonra, çalışıldıktan sonra var olan yöntemler içinden çocuk için en kullanılabilir olan, çocuğun kendisini en rahat hissettiği yöntem pratik edilir. Çocuğun bu beceriyi geliştirmesi böylelikle sağlanabilir. Zorbalığa yanıt olarak böyle bir duruş sergilenebildiğinde zorbalık dinamikleri kırılabilir ve zorbalık yapan kişi için karşısında etkilenmeyen bir figür olduğunda zorbalık davranışının bir amacı kalmayacaktır. O nedenle de davranış tabii ki sonlanacaktır. Çocuğun ya da ergenin zorbalıkla baş etme sürecinde aslında problemin kalıcı çözülebilmesi için bir taraftan da çocuğun gelen yorumları değerlendiriyor olması da gereklidir. Zorbalık acı bir durumdur. Çok travmatik bir deneyim de olabilir yaşanan çocuk için. Ee, ve olumsuz etkileri kalıcı da olabilir. Ama bir tarafıyla da yapılan zorbalığın içindeki geri bildirimler, yaş geneliyle uyumlu olmayan ve çocuğun kabul edilmesini etkileyen, reddedilmesine neden olan yönleriyle ilgili de olabilir. Yani benimle sözel olarak zorbalık çok yapılıyor. Bu baktığımızda kesinlikle kabul edilmeyecek bir durum. Ama bana içerik olarak neler söyleniyor? Yaş gelişimine uygun olmayan, perspektif alma ile değerlendirdiğimde aslında garip karşılanabilecek yönlerim mi var, davranışlarım mı var? Onları mı bana göstermeye çalışıyorlar? Bir de bu gözle bir incelemek lazım. Örneğin şaka kullanımımla ilgili benimle sürekli dalga geçildiğini düşünelim. Belki de baktığımda benim mizahın uygun kullanımı konusunda dikkat etmem gereken noktalar olabilir. Yani mizahı uygun, yaşa uygun yapıyor muyum? Şaka ve dalga geçme ayrımına uygun mu içeriklerim? Doğru kişilere doğru zamanda yapıyor muyum? Karşımdakilerin tepkilerini iyi değerlendirebiliyor muyum? Yani onlar bana mı gülüyorlar yoksa benimle mi gülüyorlar gibi noktaları bir gözden geçirmek benim için, yani zorbalığa maruz kalan kişi için iyi olabilir. Yine değişimin kalıcı olması için bundan bir sonraki adımda becerileri kazandıktan sonra benimle ilgili oluşan algının değişmesine fırsat vermek olacaktır. Çok yönlü varlıklarız insan olarak. Bir sürü rolümüz ve özelliğimiz var baktığımızda ama genelde grupların içerisinde olumsuz, uygunsuz bulunan yönlerimiz daha çok etiketlenir. Bu etiketlerin değişebilmesi için de zamana ihtiyaç olabilir. Çünkü bu etiketleri daha çok davranışlarımız belirler ve bu davranışların bir süreliğine gelişmesi ve değişmesi lazımdır. Yani hızlı hemen bir günde olacak bir şey değildir bu. O nedenle de hem kendimize hem de çevremize değişim ve değişimi algılama için zaman vermek, o zaman içerisinde çok fazla dikkat çekmemeye çalışmak akran grubumuz içerisinde. Belirli bir süre geçtikten sonra istiyorsak eğer bir görünümde belki değişikliğe gidiyor olmak, Bize gelebilecek yorumlara her zaman açık olmak, kabullenici olmak ve yeni edindiğimiz becerileri bu süreçten sonra kullanarak yeni arkadaşlıklar kurmaya çalışmak gibi sürecin kalıcı olmasını sağlayacak değişim adımları işlevsel olacaktır. Fiziksel zorbalıkta ise durum biraz daha farklıdır ve fiziksel bir zarar görebilme riski de olabileceği için adımların daha temkinli atılması gerekliliği vardır. Burada daha önleyici müdahaleler de devreye girer baktığınızda. Hatta ilk olarak çocuğun bunları öğrenmesi önemlidir. Sözel ile fiziksel zorbalıkta uygulanması gereken müdahaleler kesinlikle birbiriyle aynı değildir. Hatta birbirinden çok farklıdır. Fiziksel zorbalıkta çocuğun kendisini koruması esastır ama tabii bu da her tehdidi gibi gidip bir öğretmene ya da bir yetişkine söylemek yolundan geçmez. Yaşa göre hangi önleyici ve koruyucu adımların atılması gerektiği, hangi durumlarda önleyici adımlarda kalınması, ne zaman koruyucu müdahale adımlarına gidilmesi gerektiği ve yardım istenmesi gereken noktaların çocuklarla paylaşılması gerekir.